bin yüz bir yılı Haçlı ordusunun Paflagonya bölgesinde yer alan dağlık arazideki zorlu yürüyüşü altı gün boyunca devam etti. Bu açlık, susuzluk ve sefaletle geçen bitmek bilmeyen bir altı gündü. Ancak aynı zamanda yolculuğun zorlu kısmının da son aşamasıydı. Dağ geçidi en sonunda Merzifon yakınlarındaki geniş bir ovaya açılacaktı. Buradan itibaren coğrafi koşullar daha elverişliydi. Ancak Haçlılar ovaya indiklerinde beklemedikleri bir sürprizle karşılaşacaklardı. Daha önce de bahsettiğimiz gibi bu ovanın etrafı yüksek tepelerle çevriliydi. Arazideki eğim hafifti. Bu yüzden Türk atlılarının manevra kabiliyetini etkilemeyecekti. Etkili bir saldırı başlatmak için bölgedeki en uygun yer burasıydı. Ve Sultan Kılıç Arslan'ın ayağına gelen bu fırsatı kaçırmaya niyeti yoktu. Elinde bulunan yirmi bin atlıyı ovanın etrafını çevreleyen tepelere yerleştirdi. iki Ağustos sabahı tüm hazırlıklarını tamamlamış durumdaydı. Nihayet aynı gün öğleden sonra saat üç sularında Haçlı ordusu dağlık bölgeyi aşarak Kılıçarslan ve diğer Türk beylerinin etrafını sardığı ovaya ulaştı. Atlı birliklerin saldırısı hızlı ve beklenmedikti. Tepelerin üzerinden yıldırım gibi inerek bir anda Haçlı ordusunun etrafını kuşatmışlardı. Haçlıların büyük bir bölümü günler süren zorlu bir yolculuğun ardından güçten düşmüş durumdaydı. Fakat toparlanmaları uzun sürmedi. İlk saldırının şokunu attıktan sonra hızlı bir şekilde at arabalarıyla diğer çeşitli malzemeleri etraflarına yığarak siperler oluşturdular. Ve bu siperlerin ardında mevzilenerek savaş düzeni aldılar. Türk müttefik ordusunun askerleri her yerdeydi. Tepelerden atlarla birlikte inen toz bulutu bir anda tüm ovayı dolduruverdi. Göz gözü görmüyordu. Dumanlar arasında bir görünüp bir kaybolan Türk atlıları Haçlı kampını ok yağmuruna tuttu. Buna karşılık göğüs göğüse bir çarpışma için erkendi. Bu yüzden akşam olduğunda Türk birlikleri karargahlarına geri çekilmiş, böylece Haçlılar rahat bir nefes alabilmişlerdi. Takip eden iki gün daha sakin geçti. üç Ağustos'ta yemek aramak için Haçlı kampından ayrılan Konrad idaresindeki Alman birlikleri Türklerin saldırısına uğradı. Adamlarının yarısını ardında bırakan Konrad, civardaki bir Bizans kalesine sığınarak canını zor kurtarabildi.
dört Ağustos ise daha da sessizdi. Haçlılar kamptan ayrılmak için hiçbir teşebbüste bulunmamışlardı. Ancak beş Ağustos pazartesi sabahı bu sessizlik bozuldu. Her iki tarafta da bir hareketlilik göze çarpıyordu. Haçlılar beş gruba ayrılmış ve savaş düzeni almışlardı. Birinci grubu Biandrate Kontu Albert, Montebello Kontu Hugo ve Parma Kontu Albert gibi İtalyan soyluların idaresindeki Lombard birlikleri teşkil ediyordu. İkinci grup Alman Konrad'ın idaresi altında toplanan Schwaben, Bayern, Lotringa gibi çeşitli bölgelerden gelmiş Almanlardan oluşuyordu. Üçüncü grubun idaresi Haçlılar arasında en tanınmış şövalye olan Burgonya Dükü Stephen'daydı. Dördüncü grup Kuzey Fransızlarından, beşinci grup ise Kont Raymond'un komutasındaki Provensliler ile Bizans Refakat Birliği'nde yer alan Peçeneklerden oluşuyordu. Mevcut kaynaklar Merzifon Savaşı'nda Haçlı ordusunun mevcudu ve dizilişi hakkında geniş bilgiler veriyor. Buna karşılık Türk Müttefik ordusu hakkında ise pek bir şey söylemiyorlar. Yine de Albertos'un savaş esnasında verdiği bilgilerden Türk ordusunun büyük bir bölümünün atlı okçulardan oluştuğu anlaşılıyor. Bunlar sultana ve müttefik Türk beylerine bağlı askerlerden meydana gelen daimi birliklerdi. Buna karşılık içlerinde yardımcı kuvvetlerle özellikle Bitinya bölgesindeki Rumlardan ya da Gürcülerden teşkil edilen paralı askerler de bulunuyordu. Dönemin Türk ordularında merkezde gürz, kılıç ya da mızrak kullanan ve çarpışmanın yükünü göğüsleyen ağır zırhlı süvariler, kanatlarda ise aralıksız saldırılarıyla düşmanı bunaltan atlı okçular yer alıyordu. Tarihçiler kesin olmamakla birlikte Kılıçarslan ve müttefiklerinin Merzifon Savaşı'nda da buna benzer bir düzen aldıklarını düşünüyorlar. Savaş beş Ağustos Pazartesi günü sabahın ilk saatlerinde başladı. Lombardlar çarpışmayı göğüslemek için ön safta konuşlanmışlardı. Haçlıların en kalabalık grubu bunlardı. Ancak muharebe başlayıp Türk birlikleri Lombardlar üzerine yoğun bir şekilde hücum edince ordunun sağ kanadına komuta eden Biandrate Kontu Albert telaşa kapılarak birliklerini geri çekti. Kısa süre içerisinde panik tüm Lombard ordusuna yayıldı ve hepsi birden kademeli olarak geri çekilmeye başladı. Böylece Haçlıların büyük bir bölümü çarpışmalar başladıktan kısa bir süre sonra savaş alanını terk ederek kampa dönmüşlerdi. Lombardların yerini Konrad idaresindeki Alman birlikleri aldı. Çarpışmalar oldukça şiddetliydi ve günün ilk saatlerinden başlayarak öğleden sonraya dek gerçekleşen çatışmaların yükünü büyük oranda Almanlar göğüslemişlerdi. Fakat en sonunda yorgun düşerek geri çekilmiş ve onların yerini sırasıyla geriye kalan diğer Haçlı grupları almıştı. Merzifon yakınlarındaki savaş akşam saatlerine kadar devam etti.
Bir ara sağ ve sol kanatlardan karşı atağa kalkan Türk atlıları, Burgonya Dükü ile Stephen de Blois'ın Fransız şövalyelerini muharebe alanından çekilmeye zorladı. Güneş ufukta kaybolup karanlık yavaş yavaş ovanın üzerine çökmeye başladığında Haçlılardan geriye yalnızca İmparator Alexius'un Haçlı ordusuna refakat etmekle görevlendirdiği Peçenekler ve Raymond de Saint-Gilles emrindeki birkaç yüz şövalye kalmıştı. Nihayet Peçeneklerin de geri çekilmesiyle savaş alanında yalnızca Fransızlar kaldı. Birçoğu Türk birlikleri tarafından kılıçtan geçirildi. Durumu fark eden Kont Raymond ise mahiyetindeki on şövalyeyle dağlara doğru kaçarak canını son anda kurtardı. Gün sona erip güneş gözden kaybolduğunda iki tarafta savaş alanından çekilmiş bulunuyordu. Albertus o gün pek çok Haçlı askerinin öldüğünü yazar. Buna rağmen Haçlı liderleri ertesi gün yeniden çarpışmak için hazırlıklara başlamışlardı. Henüz kaybedilmiş bir şey olmadığını düşünüyorlardı. Ordunun bir bölümünü kaybetmişlerdi. Ancak Haçlı birliklerinin çoğu kontrollü bir şekilde kampa çekilmeyi başarmıştı. Fakat işler umdukları gibi gitmedi. Gecenin ilerleyen saatlerinde Lombardlar arasında bir karışıklık çıktı. Askerler savaşın gidişatından endişeliydi. Günlerdir açlık ve susuzlukla boğuşuyorlardı. Bunların üstüne bir de Türklerle savaşmış ve çok sayıda kayıp vererek geri çekilmek zorunda kalmışlardı. Büyük bir bölümü artık tükenmiş durumdaydı. Ateşli tartışmalar çok geçmeden kitlesel firar hareketlerine dönüştü. Lombardlar parça parça kampı terk etmeye başladı. Birçoğu kuzeye ilerleyip Karadeniz limanları üzerinden Konstantinopolis'e, oradan da İtalya'ya dönmeyi umuyordu. Bu şekilde Haçlıların en büyük grubu seferi terk etmiş oldu. Aynı gece Fransızlar ve Almanlar da kamptan ayrılarak kuzeye yöneldiler. Kılıçarslan ve müttefikleri ise Haçlıların kampı terk ettiklerini ancak sabaha doğru öğrenebilmişlerdi. Tüm birlikleri toplayarak Haçlı kampına bir baskın yaptılar. Geride bırakılan kadınlar, çocuklar, yaşlılar esir alındı. Pek çok ganimet ele geçirildi. Fakat Türk birlikleri burada çok oyalanmadı. Sultan Kılıçarslan, Danişmentli Bey'i Gümüştekin ve Artuklu Bey'i Belek komutasında üç ayrı gruba ayrılarak kuzeye doğru geri çekilmekte olan Haçlı birliklerinin peşine düştüler. Lombardların büyük bir bölümü yayaydı ve bunların tamamı yakalanarak kılıçtan geçirildi. Buna karşılık Haçlı birliklerine komuta eden liderlerin hepsi kaçmayı başarmıştı. Sinop ve Samsun'daki limanlardan gemilere binerek Konstantinopolis'in yolunu tutmuşlardı. Birkaç gün sonra seferin sonucundan oldukça rahatsız olan İmparator Alexius tarafından Blaherne Sarayı'nda soğuk bir merasimle karşılandılar.
Geriye Haçlı ordusunun yalnızca beşte biri kalmıştı. Büyük bir bölümü Selçuklu ve Danişment askerlerinden oluşan müttefik Türk kuvvetleri kesin bir zafer kazanmıştı. Merzifon Ovası'nda yaşanan savaşta binlerce Haçlı askeri öldürülmüş, çok daha fazlası kaçmaya çalışırken kılıçtan geçirilmişti. Selçuklu Sultanı birinci Kılıçarslan, Danişmentli Gümüştekin, Artuklu Bey'i Belek, Harran Emiri Karaca ve Halep Meliki Rıdvan, Haçlılara karşı büyük bir zafer kazanmışlardı. Ancak henüz her şey bitmiş değildi. Çünkü Merzifon'daki zaferin üstünden çok geçmeden Never Kontu idaresindeki Fransızlardan oluşan yeni bir Haçlı ordusunun Konstantinopolis üzerinden Anadolu'ya geçtiğini ve Konya istikametinde ilerlemeye başladığını haber almışlardı. Zafer naraları yeniden savaş çığlıklarına dönüştü. bin yüz bir yılı Haçlı Seferi henüz sona ermiş değildi.